Sen git tapın yalvar yakar günün efendisine. Zeus hiç umurumda değil benim. Elindeyim. Ne isterse yapsın, assın, kessin. Ama çok sürmeyecek onun göklerdeki saltanatı. Siz yeniler, yeni bir yönetim kurdunuz. Kalenizden içeri dertler belalar giremez sanıyorsunuz. Ama iki hükümdar gördüm ben o kaleden sürülmüş, kapı dışarı edilmiş. Üçüncüsü ki efendisidir bugünkü dünyanın, bu gözlerim görecek onun da en büyük utançla oradan kovulduğunu. Ne sandın sen? Korkacak biri miyim ben? Yeni tanrılara boyun eğecek göz var mı bende? Yok. Hem de nasıl yok? Hiç yok. Bilesin ki değişmem senin köleliğini, benim başıma gelen belalar belasıyla. Bütün tanrılara düşmanım ben. İyilik ettim, kötülük buldum hepsinden. Dilediği kötülüğe, kurnazlığa başvursun Zeus. Söyletemez bana istediğini bu utanç zincirlerini çözmeden önce. Salsın üstüme kavuran alevini, ak kanatlı karlara boğsun, afallatsın, allak bullak etsin dünyayı. Yine de söyletemez bana onu tahtından indirecek olanın adını. Biliyordum bana bir bildiri göndereceğini. Abuk sabuk konuşup kafamı şişireceğini. Ama utanılacak bir şey yoktur düşmanın düşmanından kötülük görmesinde. Varsın salsın üstüme çatal dilli alevini. Yarılsın gökler yıldırımlarla. Dünyayı kökünden oynatsın solukları. Dev dalgalarıyla silip süpürsün gökyüzündeki yıldız yollarını. Atsın beni oradan Tartaros'a, o girdapların anaforlarına. Yine de öldüremez beni. Söz değil bu. Olayın ta kendisi. Sarsılıyor yer. Gök gürültüsüne benzer sesler geliyor ta derinlerden. Kıvrım kıvrım sarıyor gökyüzünü yıldırımlar. Birbirine giriyor havanın bütün solukları. Rüzgarlar rüzgarlarla dövüşüyor. Gökler denizlere karışıyor. İşte bu hiç kuşkusuz Zeus'un beni korkutmak için çıkarttığı kasırga. Ey yüce anam benim. Ey sen dünyaya ışıklar saçarak dönen gökyüzü. Gör uğradığım haksız belaları.